Motorize sıfır yedi Kozan kampında K L R iki yüz elli Hakan'ı görüyorsunuz şu anda. Karizmatik birisi. Şapkayı kaldırın Hakan.
Hakan değil, Hakuan.
Hakan. Arzu ablamız.
Şey mi? Siyah, siyah, siyah bir şey değil mi?
Tam bir deli. Özcan abimiz. Motorize sıfır yedinin fotoğrafçısı. Foto Aydın. Crossçuların en yaşlısı. <laughs> En babası.
En yaş.
Şeref işler. <laughs> İşler şeref.
Mezar taşı kaldı.
W W Raca Motor'da şu anda kendileri üyeliği de bulunmaktadır. Raca Motor'da reklamını yapalım şu anda.
Ama o siteyi hacklemişler.
<laughs> Gecelerin genci.
Ya girmiyor ya.
Seyhan yüz yirmi beş.
Niye? Ya işte böyle.
Diğer motorize üyelerimiz. Isparta İbrahim Bey, İbrahim abi. Cross'lar.
Niye sudan kaçtın?
<laughs> Yebere. Hakan.
Arkadaşlar, arkadaşlar feci bir olay oluyor ya.
Abi video çek. Benimki orada. Pardon ben geçeyim şu motorla.
Abi bu tam seninle uğraşıyor ya.
Aydın abi bu yaşlı cross muydu? <laughs> Motorize sıfır yedi abi. Ha, gel. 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 Kozan'daki bir küçük ne lan bu, ne köpeği bu?
Eğilme. Eğilme o kadar çok.
Şimdi.
Gel.
Karşı taraftan bizden ya.
Hı hı.
Vay. Başkanım. Video çekimindesiniz şu anda.
Ha, teşekkür ediyorum.
Yaşlı kurdun yanına geliyoruz ve bitiriyoruz. Evet, motorize sıfır yedide Seyhan yüz yirmi beşi kullanan Özcan abimiz. Buraya bak abicim. Şu anda sazı eline aldı. Her yola gider abimiz. Ve işte kurt Şeref abimiz. Yandaki bir şişesini şöyle kapatalım. <laughs> Y B R yüz yirmi beş.
Yürürüz ya.
Şöyle çekelim. O.
Yürürüz ya. Ne, yap ne yapacaksın şeyi?
Birisi kafeden mafeden bahsetmişti.
Yüreğime acı saldı dostlar kuşun yarası. Burasında asfalt değil, alırım aman gider çarası. Yüreğime ateş saldı.
Şimdi de şarampole gidiyor. Ben de şarampole gitmiştim zaten.
Abu, Abu bırakacak artık beni ya.
Bu bu kadar da ama motor gezdim ya.
Aydın abi girme dondurma içine, girme.
Evet, motorlular. Ne?
Abi nasıl tadı?
Çok güzel.
Dur bekle. Al.
Oo, bir ağza götür de görelim abi.
Evet, bu kadarını alamam ben ya.
<laughs>
O kadar profesyonel değilim.
Bak abim alıyor ama. <laughs>
Yarın gelsin.
Hayır, kontrol gözün damağına basma.